Fatiha suresini ya birinci, ikinci, üçüncü Er-Rahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. İlk üç ayeti bir okursunuz. Bak, doğruları söylüyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Üçü bir. Ayrı olmaz. Ayrı okuyan bu eğitimden mahrumdur. Hala cahildir. Bak, biraz net konuşuyorum ki kalıcı olsun. Bu eğitimi almayan bundan sorumlu değil. Bilmiyor çünkü. Ama bak söylüyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Allah'ı tanıtıyor. İlk üç ayet. Bitti. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in tek başına okunacak. Tek başına. Sonra İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. O da bir nefeste tek cümle halinde okunacak. O da ihdinadan başlayıp nefes almadan dalline kadar bitireceğiz. Bu bir yol. Bu bir yol. Doğru olan bir yol. İkinci bir yol var. Nefesi kıt, heyecanı çok. Hele hele namazda bu nefesi ve heyecanı daha da artan, nefesi azalıp heyecanı artan arkadaşlar, o zaman her ayette duracak. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahim, Yevmiddin, Nesta'in, sıratallezine en'amte aleyhim, nefes yetmezse şayet, gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bak onun da kolayı var. Yani her okuyanın durumuna göre iki doğrumuz var. Birisi az önce söyledim, ikincisi biraz evvel söyledim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin, iyyâke na'bud. Çorba oldu, çorba. Karma karışık oldu. Cahillerin okuması. Sizi göreyim, cahillerden olmayın. Bilmem anlatabildim mi? Biz bu farkı, buradaki akidi bozmayacaksınız. Bu farkı ortaya koyacaksınız. Seyir, bu usuldür. Yani dikkat etmemiz gereken esas. Hocam peki, yani ilk iki ayeti birleştirip sonra dördünü birleştirsek, sonra tek olur ama cahilane olur. Seyir, hız. Teravih için söylüyorum.
Nefesine güvenen arkadaş eğer isterse, birinci yolu söyledim, ikinci yolu söyledim, üçüncü yol, nefesi uzun, gayet rahat okuyor. Bu sefer hadır seyriyle Kur'an tilavetinde en hızlı okuma, ama yine ölçüleri var. Hadırda tertil var, tahkik okumada tertil var, tedvir okumada tertil var. Nefes uzun okuyacağız. Okuduğunuzu herkes her kelimeyi net anlayacak. Bulu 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 değil. Bu Kur'an olmaz. Okuduğunuzu zannedersiniz. Buradan aşağı inmez, vebali olur. Belki namaza dahli olur. Bırak senin namazını, cemaatin namazına belki dahil olabilir, bozabilir veya onu eksiltebilir. Vebal kimin olur? İmamın olur. Bitti. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Net, açık, seçik. Güveniyorsan kendine böyle. Tıkanacaksan, yetmeyeceksen bir daha önceki okuduğum seyirle. Üç ayette bir, ortadakini tek, son ayetleri bir. Hızlı okuyacağım, göstereyim şöyle bir görsünler bir nefesle okuduğumu deyip de paldır, küldür, rastgele ne meddi tabii var, ne idgam var, ne ihfa var, ne sad var. Vebali mucib olur. Bunu yapmayın. Kendinizin gramajını bilin, ona göre hareket edin. Bitti.